Arkadaşlar ilk önce hepinize merhabalar. Bugün sizlerle benim adım Mahmut Efe, biliyorsunuz 31 Ocak'ta kar videosu atmıştım. Bir tane daha gelecek. Şu anda kar yok ama ben onu 12 Şubat tarihinde çektim. Sabah saat 9:06 sularında. Ondan sonra çektim. Şimdi kendimi tanıtacağım ve artık videolara geçeceğim. Umarım siz de görürsünüz. Şu anda 3 abonem olduğu için size bir şey diyemiyorum. Yani abone olduğumda, daha yükseldiğinde 30-40 abone olduğumda arkadaşlar size tam kendimi tanıtacağım. Benim adım Mahmut Efe. 40 like bir de 40 abone olursa kardeşimi göstereceğim size. Kardeşimle videolarım gelecek. Kameraman da arkadaşımı çağırırım. O olabilir. Onda da lafı da uzatmadan hemen size kendimi tanıtayım. Ben Mahmut Efe. Gaziantep'te yaşıyorum. Gazikent ilçesinde oturuyorum. Şu anda yaşım 9. 4. sınıfa gidiyorum. Az kaldı 5'e geçmeye. 2 ayım kaldı. Ondan dolayı arkadaşlar video çekeyim dedim. 5. sınıfta bir abonem yükselirse dedim. Bir buluşmalar yaparım dedim. Hep her gün videolar gelir diye düşündüm. Ondan dolayı size umarım beğenirsiniz. Siz şu anda utandığım için heyecanlıyım. İlk defa size konuşuyorum. YouTube'da video atıyorum. Ondan dolayı arkadaşlar <clears throat> bazı TikTokerler var, YouTuber'lar var. Mesela ilk Enes Batur'dan başlayayım. O mesela bayağı bir küfür ediyor. Ondan sonra başka küfür eden YouTuber Deniz 46 var, İkizler var, Doğan Oğuz var, sonra Oğuz var, Uğur var. O kanalları öneriyorum izlemenize ama bayağı bir küfürbazlar yani maşallah. Çok küfür ediyorlar. Ama izleyin yani, öneriyorum. Abi mesela Doğanay Oğuz şeye gitmişti. Neydi? Yunanistan sınırında göçmenlere bakıyordu, yardım ediyordu. Şey izliyordu. Şuradan hemen kartlardan izleyebilirsiniz. Ben koyuyorum. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuz şöyle olacak. Bir günlüğüne burada şu anda benim yiyecek kutum var. Burada çekirdeğim var. Bir adet. Çok çitlemeyeceğim. Burada sonra bir adet fıstığımız var. O da çok küçük. Şöyle fıstıklarımız, bademlerimiz. Ondan sonra bir adet ne olsun? Ne olsun arkadaşlar?
Şu anda size bir şey gösteremem çünkü sevmiyorum size. Bir adet şundan şöyle çekeyim. Kamera göstereyim. Bu da Dakota çekirdeğimiz. 5,43 lira. Görün bakın. Gazi Gross'tan aldım. Burada Gazi Gross'u açılmış. Şöyle göstereyim size. Tersten göstereyim çünkü arkadaşlar hazır videomuza geçelim. Şimdi burada kardeşim var. Kardeşim gel. Kardeşimle videolarımız gelecek. Bu şimdi yeni attığım için kardeşimi gönderiyorum değil mi kardeşim? Gidebilirsin, ben de arkadaşlarımla video çekiyorum da. Ona git arkadaşlar. Arkadaşlar hazırsanız videomuza geçelim. İlk neyden başlayalım? İlk bu var. İşte bademimiz var. Çekirdeğimiz var. Ben ilk çekirdekten başlayacağım. Abur cubur videolarımız istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bizim hem acı abur cubur videolarımız var hem de sağlıklı beslenme videolarımız var.
Evet, onları da çekeceğiz değil mi kardeşim? Onu kardeşimle çekeceğim. Maşallahınızı yazın arkadaşlar kardeşime. Arkadaşlar size bir kanal önereyim. Evet arkadaşlar, annem süpürecekti de ben de kamerayı buraya koydum. Hemen şarjımız da az kameramızın. Hemen geçelim. Tuzsuz mu bu bakayım arkadaşlar. Tuzlu, bayağı bir tuzlu. Arkadaşlar size bir kanal söyleyeyim. O da benim arkadaşımın kanalı. Doruk ve Zümra. Onda da PUBG Mobile çekeceğiz. Bundan dolayı PUBG Mobile çekeceğiz. Kardeşim ne yapıyorsun?
Hemen
Evet, o kanalda abone olun.
Mahmut abi açabilir misin?
Açabilirim kardeşim.
Evet.
YouTube'u mu atacağım Mahmut abi?
Evet abisi.
Ama saniyeli bak saniyeli.
Çünkü o kaç dakika olduğunu söylüyor. Al bakayım.